Bismillahirrahmanirrahim. Son dönemlerde Batman'da sanal bahis ve kumar oyunları maalesef ciddi ciddi oranda artmış bulunmakta. Bu durum gençlerimiz arasında giderek yayılmakta ve gençlerimizi açıkçası bir felakete sürüklemekte. Nasıl oluyor bu iş? Gençler kısa da vadede, kısa dönemde fazla para, daha fazla para kazanma vaadiyle birileri tarafından kandırılmakta ve borç bataklığına sürüklenmekte, hatta ciddi suç türlerine de sürüklenmektedir. Bu durum kendisiyle beraber artık aile problemlerini getirmekte, aile problemlerini doğurmakta ve daha da ötesi bu artık toplumsal bir meseleye dönüşmekte. Bizler de HÜDA PAR olarak Batman'da bu meselenin yalnızca bireysel bir alışkanlık olarak değil, ailevi bir problem, toplumsal bir sorun, hatta ekonomik bir sorun olarak görmekteyiz. Bu da uzun vadede gençliğimizi bir bataklığa ve belki de felakete sürüklenmekte. Buna mukabil olarak da öncelikle devletin ilgili kurumlarının, yetkililerinin bu manada daha caydırıcı, daha etkin bir mücadele göstermesi gerektiği kanaatindeyiz. Özellikle gençleri bu şekilde bu bataklığa sürükleyenlerin arkasında bulunduğu suç örgütleriyle daha ciddi bir denetim, daha ciddi bir mücadele ortaya konulması gerektiği kanaatindeyiz. Yine bu sorunun yalnızca devletin ilgili kurumlarının mücadelesiyle veya yetkili kurumların mücadelesiyle sonuçlanabilecek bir mesele olmadığının da farkındayız. Bunun için de sivil toplum kuruluşlarının, bu manada söz sahibi olan yetkin kişilerin, belki iş insanlarının, belki yerel gazetelerin, yerel dinamiklerin daha güçlü, daha aktif bir rol alması gerektiği kanaatindeyiz. Hep beraber gençliğimize daha somut ve daha manevi içeriklerle dolu bir gelecek vaat etmek zorundayız. Bunun için de özellikle manevi yönden gençlerimizin takviyesi anlamında sivil toplumun elini taşın altına koyması gerektiği ve bu manada manevi anlamda rehabilite edecek kanalların oluşturulması gerektiğini düşünmekteyiz. Biz de bu manada HÜDA PAR olarak gençliğimize daha somut ve belki üretken bir gençlik, belki istihdam alanı oluşturabilecek bir gençlik için de elimizi taşın altına koymaya hazır olduğumuzu, bu manada gençliğe değer verecek, gençliğin geleceğini inşa edecek her platformun, her çalışmanın da içinde olacağımızı bir daha buradan ilan etmiş oluyoruz. Bu manada gençlerimizin içine batmış olduğu bu sanal bahis ve kumar oyunlarıyla mücadele anlamında gençliğimize buradan da tavsiyelerde bulunuyoruz. Kısa vadede ve size helal olmayan yolları vaat eden her türlü platformdan, kişiden, şahıstan, örgütlerden uzak durun.